Şimdi hareket sensörümüzün kod kısmına hemen bir bakıyoruz. Sonra hardware kısmı. Kod kısmına ilk olarak void setup. Pin modları 8. pini ve 5. pini kullanacağız. Arkadaşlar 8. pinimize hareket sensörümüzü yerleştirdik. 5. pinimize ise LED'imizi yerleştirdik. 8'den veri almamız gerektiği için input kullandık. 5'tense mesela enerji vermemiz gereken şeylerde output kullanıyoruz. Serial Begin ekranı ise sürekli çıktıları görmek için kullandığımız ekran. Öncesinden kaldığı için bu şekilde kalmış. Yani bakmamıza da gerek yok açıkçası. Ama hareketi algılarken mesela nasıl bir çıkış verdiğini görmek için onu kullanabilirsiniz, bakabilirsiniz. Log kısmında Serial Begin'la, yani Serial Begin ekranındaki println'le beraber Digital Read'in okuduğu, yani 8. hareket sensörünün çıkışındaki portun okuduğu değerleri yazdırıyoruz ekrana. Digital Read okuduğu değerler 8'den okuduğu değerler eşit eşitse 1. Yani hareketi algıladığı an 5. 5'teydi ya LED'imiz. Onu yak. Else yani değilse 5.'yi kapat. LED'i kapat. Bu kadar. Derleyelim. Daha sonrasında yollayalım. Hatta bakalım bu ekran görünecek mi? Başarılı. Biraz geç olabiliyor bunun gelmesi. Siz çalışırken bekleyebilirsiniz. Henüz gelmedi. Ama kodumuz doğru ve zaten birazdan gördüğünüz üzere hardware kısmı da doğru. Merhaba arkadaşlar. Şimdi göreceğimiz hareket sensörü. Bunu ufaktan bir parçalasak mı? Parçalamayalım. LED'imizi çıkartalım. Şimdi hareket sensörümüz bu arkadaşlar. Hareketi algıladığında LED'imizi yakıyor. Bunun 3 tane şu şekilde çıkışı var. Ayakları. Pardon, görünmüyormuş. 3 tane ayakları var arkadaşlar. İlk olarak şu şekilde tuttuğumuzda en alttaki ayağına mavi kabloyu taktım ve mavi kablo buradan güce gidecek. 5 volta taktım. Daha sonrasında şu ortadaki yeri ise sarı kabloyla takıyorum. Onu da 8. porta takacağım. Daha sonrasında en üstteki kısım, yani beyaz kablo kısmı. Bunu da gidip GND'ye takıyoruz. Bu 3 tane kablo çıkışı aklımızda bulunsun. Ve aygıtımızın görüntüsü, yapısı bu şekilde. Daha sonra gerçekten basit bir uygulama. Buraya LED'imizi takacağız. LED'imizi kısa ve uzun bacaklarına denk getirecek şekilde şu şekilde takıyorum. Kısa bacağına tabii ki de GND'yi takıyoruz. Uzun bacağına dirençle uzatıp buradan 6. çıkışa taktım. Yani 6. port çıkışına. Şimdi bir test edelim.
Kısa etki gördüğünde görüyorsunuz. Bunun süresini değiştirebiliriz. Bakın. Şimdi hareket geldiğinde birazcık daha uzun yanacak. Görüyorsunuz. Bunun süresini birazcık daha kısaltalım. Az önceki gibi. Kapandı. Tekrar açalım. Bu şekilde bunun yanma süresini ayarlayabilirsiniz. Hareketi algıladığında da yanar. Kod kısmına geçelim. Kodu da gerçekten gayet basit.